Türkiye'nin bir numaralı müzik kanalı Number1 TV ekranlarında Klip Ekspres devam ediyor. Hafta içi her akşam 20 ile 21 arasında sizlerle birlikte oluyoruz. En güzel videolar ve en yeni haberlerle moda yazıp bir boşluk bırakıp 3416'ya mesaj atabilirsiniz. Banu Hatipoğlu'ya gelen sorulardan birkaç tane okumak istiyorum. 2007 yaz sezonunu sormuşsunuz, ondan bahsettik. Nerede Banu Hatipoğlu'nun ürünlerine ulaşabiliriz şeklinde bir soru gelmiş. Nereden alabiliriz bu ürünleri?
Bağdat Caddesi'nde showroom'umuz var bizim. Bağdat Caddesi 71A.
Sizin tasarımlarınıza hem günlük koleksiyonuna hem de haute couture koleksiyonuna oradan ulaşabiliyorlar.
Evet, yani bizim günlük koleksiyonların da biliyorsunuz bir özelliği, onların da haute couture olması.
Evet.
Yani sadece birer adet üretiyoruz onlardan da.
Hem bir adet hem de isteğinize göre de aslında hani şurası şöyle olsun dediğiniz zaman hemen 5 dakikada <laughs> değişebiliyor.
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Tabii ki. <laughs>
Çok da güzel tasarımlar var. Kumaşlarınızı ben çok beğeniyorum özellikle sizin. Kumaşlarda hep böyle ince bir yani seçilmişlik havası var. Hani öylesine kumaş gibi değil.
Evet, kumaşlarla da çok özel ilgileniyorum. Ben kumaş alışverişine mesela ekipten kimseyi yollamam, kendim çıkarım. Çok böyle parça, kenarda kalmış kumaşları seçmeyi seviyorum. Özel olsun istiyorum. Yani kıyafeti zaten özel diktireceği için siparişi veren şahıs.
Evet.
Üstündeki kumaşın da tabii çok önemi var.
Kumaşın da önemi çok.
Ama tabii piyasadaki yurt dışından kumaş getiren kumaşçılarla da çalışıyoruz.
Şimdi biraz güzellikten bahsetmek istiyorum. Güzellik böyle güzel bir bayan varken yanımızda <laughs> bizim her gün verdiğimiz tüyolar var.
Ah, çok teşekkür ederim.
Çünkü bizim programımız aslında bir güzellik programı da sayılabilir. Kendinize güvenin çünkü cildiniz artık kontrol altında diyoruz. O halde temiz, berrak ve ışıl ışıl bir cilde sahip olmak istiyorsanız her gün Clean and Clear ürünlerini kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Birazdan güzellikle ilgili sorular soracağım size fakat ilk önce bir video izleyelim.